Evet arkadaşlar, ben MSP'den Ahmet sizlerleyim. Hediye çekme videosu çekeceğim işte, saçmalamayalım. Evet arkadaşlar, video çekme ile ilgili bir şey dedim az önce. Video çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Çok yoğun istek üzerine, çek istek üzerine falan ben de video çekmek istedim. Hemen hiç lafı uzatmadan istek hediye videoma başlıyorum. Hemen bakalım ne var ne yok. Hemen Beyza Nur 7887Q 7887Q'yu teşekkür ediyorum hediyesi için. Hemen başladık. Bismillah. Hülya teşekkür ediyorum. Aa, tamam neyse önemli değil. Devam ediyoruz. Leyla 200 lafın teşekkürler. Beyza yine teşekkür. Yani herkese teşekkür edeceğim galiba bugün hediyelerinden dolayı. Giyinelim. Yağmur teşekkür ediyorum. Hediyen için ne yolladıysan, gönlünden ne koparsa teşekkür ediyorum gerçekten. Bayağı hediye gelmiş. Çok teşekkür ediyorum gerçekten bana bu hediye yollayanlar için. Yine teşekkürler Selena Gomez'e. Hemen devam edelim. Hira 4946 teşekkür ediyorum. Devam, devam. O da şey yollamışlar ya, canları sağ olsun. Hepsini seviyorum. Teşekkür ediyorum Rihanna. Badgirl. Sana çok teşekkür ediyorum. Ya gerçekten iyi bir arkadaş. Oyundan başladığım günden beri arkadaşım sayılır. İyi bir insandır. Berkay teşekkür ediyorum istek listesi hediyesi için. Yan hesap kimse işte ismini söylemiyorum. Teşekkür ediyorum. Aa, teşekkür ederim. Boğazım kurudu lan. Daha <laughs> iftarı yeni yaptım falan. Ama herkes ismini söyleyeceğim. Gerçekten istek sistemi el atmış. Çok teşekkür ediyorum. Hediyelerinizden dolayı devam ediyoruz. Bayağı da hediye var. Evet devam. Giy. Ayakkabı. Şu an YouTube'dayken video çekerken bana mesaj atan arkadaşlarım cevap yazamıyorsam özür dilerim gerçekten. Şu an hediyeleri açmak zorundayım. Ve ondan sonra zaten videoda yazıyorsunuz ama ben zaten isimlerinizi söylüyorum. Evet 1995 pembiş, sana da teşekkür ediyorum ne yolladıysan. Giyineceğim. Abi hediyenin büyüğü küçüğü olmaz. Önemli değil. İnsanlık abi ki hiç kimse yollamıyor bazı insanlar. Bu gerçekten gönülden kopanları yollamışlar. Hop beyaz kız 8520. Çok teşekkür ediyorum sakal için. Lan oldu mu acaba? Tipime bakacağım yakından birazdan.
Sakalları severim. Sakallı insanım ben. Sakallı. <laughs> Evet durun. İsim atlamayalım. İsim atlamayalım. Kim? Mavi Peri 97 Mehtap Arda'yım 123'e çok ikinize teşekkür ediyorum. Mortal Dance 6 Jess lan yanlış pardon Dan Jess. Dansız aman neyse çok teşekkür ediyorum. Aylin 99 Can. Teşekkürler ne yolladıysan. Hediyeleri açmadan önce diyorum ki şimdi demesin hediye bakardı ondan sonra teşekkür etmez falan. Ediyorum. Papatya mücevher. Uzun yazmayın abi şu isimleri ya. Şu ise teşekkür ediyorum ayakkabı. Ayakkabı koleksiyonu yaptım sayesinde valla. Vampir Melody teşekkür ediyorum. Vampir Melody 100. Başka. Bir saniye şu durumu da güncelleyelim. Canlarım benim çok iyisiniz. İyi ki varsınız. Abone olduysanız, yorum atıyorsunuz ve bu videoyu izliyorsanız sizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Vampir Melody 3 tane 3'te 3 yaptığın kızım bak gözümden düşmüyorsun ha. Batgirl teşekkür yine. Vampir Melody yeter artık. Cancağızım o kadar parayı benim için harcamaya gerek yok ya. Hediye yollamayın o kadar. Cancağızım. Paranızı benim için harcamanıza gerek yok. Dilan. Abim Dilan sana da teşekkür ediyorum cancağızım. Vampir Melody tamam artık bıktım atlayacağım, öldürün beni. Öldürün beni, çok iyisin, iyi ki varsın. Ve Büşra Nur. Sana çok teşekkür ediyorum. Evet. Arkadaşlar hediyelerim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı hiç unutmayın. Yorum atmayı hiç unutmayın. Bir dakika durma, son bir şey güncelleme yapıyorum. Son bir güncelleme yapıyorum. Pinka'ya pardon yanlış kişiye girdik bu arada. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın, tekrarlayayım. <laughs> Yorum atmayı hiç unutmayın. Ve abone olup beğenirseniz bu videoyu teşekkür ederim. Bana bu hediye yollayan arkadaşlarıma çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben biliyorsunuz iyiliğin karşılığını hiçbir zaman şey yapmam. İyilik yapana iyilik yaparım. Karşısında bırakmam sizi. Elbet bir gün benim de size bir faydam olur. Dur bakalım ne dedi. Şuna da hey sürpriz yapacak bize bakalım. Nadir Çek, Zeliş. Aleykümselam. Aleykümselam. Videoyu kapatacağım ama gerçekten şimdi. Çok uzattım. Beyza Nur 7887 Q. Aleykümselam. Ha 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 ha. Ya şimdi Önemli değil. Cancağızım. Beni düşünmeniz önemli. Nadir Çiçek, Zeliş, Beyzanur Yeşil, Veni, Po. Senin de ismini gösterelim. Reklam yapalım sana da kardeşim benim. Hira. Hira'yı da hemen koyalım. Selam. Daha mesajlara bakmayacağım arkadaşlar. Tamam, bir saniye. Bu gruba önem vermiyorum. Prenses Duru. Teşekkürler. Videolarımı beğendiğin için. Bat me, bat me. Aleyküm selam. Bak göstereceğim arkadaşlar. Ben herkese burada ismi göstereceğim. Arkadaşlarınız olsun. Yardımlaşma olsun. Yasemin 5858. Merhaba. Tebrik vermi. Abicim şimdi ya gerçekten DM'm yok. Kusura bakmayın. Gerçekten yok. Her neyse, çok uzattım. Mesaj çok attım. Kapatıyorum videoyu. Abi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Gece 5'e kadar ben sabahlayacaklarla da video çekeceğim. Bu ilk şimdiden bunu çekiyorum. Daha videolarım olacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.